Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün her yemeğin yanına yakışan çok lezzetli turp salatası hazırlayacağım. Sofraları renklendirecek çok güzel bir salata tarifi. Buyurun hemen hazırlanış aşamalarına geçelim. Tarifimde 4 adet küçük kırmızı turp kullanıyorum. Zedelenmiş olan kısımlarını bıçakla soydum. Küçük ve keskin bir bıçakla ince ince doğramaya başlıyorum. Püf noktası çok ince doğranıyor olması. İnceliğini şöyle göstermek istiyorum. Bu kadar ideal. Daha fazla inceltildiği zaman kopuyor. 2 adet de dışı beyaz, içi pembe olan turplardan kullanıyorum. Aynı şekilde ince ince doğruyorum. Turpların hepsini olabildiğince ince doğradım. Sosun hazırlanışına geçebiliriz. Turpları sosuyla beraber karıştıracağım büyük bir kaseye alıyorum. 1 adet limon suyunu üzerine gezdiriyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı sumak ve bir miktar tuz ekliyorum. İsterseniz sos malzemelerini ayrı bir kasede de hazırlayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. 1 yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyorum. Son olarak ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Tüm malzemeleri harmanlıyorum. Servis etmeden önce buzdolabında yarım saat dinlendireceğim. Turp salatamız servise hazır. Buzdolabında yarım saat dinlendirdim. Böylece rengi daha güzel ortaya çıkmış oldu. Lezzeti oldukça güzel. Her yemeğin yanına çok yakışıyor diyebilirim. Masalarınızı renklendirecek çok güzel bir salata tarifi. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp görüşlerinizi yorum kısmından bildirmeyi lütfen unutmayın. Instagram sayfamı aktif olarak kullanıyorum. Günlük tarif önerileri için beni oradan da takip edebilirsiniz. YouTube kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olup yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.